Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Selamünaleyküm. Bu videomuzda 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersiyle ilgili hazırlamış olduğum 4. deneme sınav sorularını çözeceğiz inşallah. Bu deneme sınav soru ve çözümlerinin öğrencilerimiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Soru çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuz: Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu davranışıyla aşağıdaki davranışlardan hangisinin önemini vurgulamıştır? Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hz. Fatma radıyallahu anh ziyarete gitti ve geceleyin onun evinde kaldı. Torunu Hz. Hasan uyanıp su istedi. O hemen su getirdi. Bu sırada diğer torunu Hz. Hüseyin de uyandı ve su istedi. Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği suyu Hz. Hasan radıyallahu anh'a verdi. Hz. Fatıma radıyallahu anh, Hasan'ı Hüseyin'den daha çok seviyor gibisiniz babacığım dedi. Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, olur mu öyle şey? Önce Hasan su istedi, önce Hasan istediği için suyu ona verdim buyurdu. A. Su isteyen çocuklara su verilmelidir. B. Çocuklar arasında ayrım yapılmamalı. C. Aile bireylerin ihtiyaçları giderilmeli. D. Çocukların her isteği yerine getirilmelidir. Sevgili öğrencilerim, bu soruda soru köküne dikkat edelim. Hangisinin önemi vurgulanmış diye soruluyor. Demek ki burada vurgulanan bir özellik soruluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın su isteyen, ilk önce su isteyen torununa suyu getiriyor. Küçük torun, yani Hazreti Hüseyin radıyallahu anh küçük olduğu için küçüklüğünü kullanarak suyu önce ben içeceğim diyor. Aralarında böyle bir tartışma çıkıyor. Tabii o ara Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma radıyallahu anh annemiz, bunlar da uyanıyor. Fakat Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan saygıdan dolayı olaya karışmıyorlar. Acaba Peygamber aleyhisselam ne yapacak diye bekliyorlar. Ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam suyu Hazreti Hasan'a veriyor. Daha sonra tekrar gidip suyu doldurup getirip bu sefer Hazreti Hüseyin'e veriyor. Hazreti Fatma annemiz, babacığım diyor, herhalde sen diyor Hasan'ı acaba daha mı çok seviyorsun? Önce ona verdiğine göre Peygamber aleyhissalatü vesselam da hayır diyor, önce suyu Hasan istediği için ona verdim. Yani burada birine öncelik vermesi onu diğerinden daha çok sevdiği için değil, diğerinden daha çok önemli gördüğü için değil, önce istediği için, yani adalet gereği hangisi önce istediyse, çünkü önce o istemiş, ondan dolayı verilmiş. Yani bu da neyi gösteriyor? Vurgulanan husus, çocuklar arasında ayrım yapılmamalı. Bu mesaj bize veriliyor. Su isteyen çocuklara su verilmeli midir? Evet, ama metinde bu vurgulanmamış.
Aile bireylerinin ihtiyaçları giderilmeli midir? Evet, ama vurgulanan bu değildir. Çocukların her isteği yerine getirilmeli midir? Soru işareti. Hangi istekleri? Bu sefer çocuğun her isteği yerine getirilse bu çocuk ileride fayda yerine zarar görebilir. Temel ihtiyaçları, isteklerini getirilmeli. Diğer istekleri de çocuğu incitmeden uygun bir dille ifade edilmelidir. Burada bu belirtilmemiş. Çocuklarımızın temel ihtiyaçları yerine getirilmelidir. Çocuklar arasında ayrım yapılmamalı. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen ayette Allah Celle Celaluhu'nun hangi sıfatına vurgu yapılmıştır? O gece ile gündüzü, ay ile güneşi hizmetinize verdi. Yıldızlar da onun emrine boyun eğmişlerdir. Bunda aklını kullanan bir topluluk için önemli ibretler vardır. A. İlim, B. Semi', B. C. Basar, D. Kudret. Evet sevgili öğrencilerimiz, yine soruda altı çizili bir kelimemiz var ve vurgu yapılmıştır diyor. Yani bu ayette Allah Celle Celaluhu'nun birçok sıfatına, birçok sıfatın önemi olabilir ama daha çok hangisine vurgu yapılmış, bunu bizden istiyor soru. Soruya baktığımızda yıldızların kendisine boyun eğdiği bir yüce yaratıcıdan bahsediliyor. Yani o Allah ki Celle Celaluhu o kadar büyük ki o koca koca yıldızlar ona boyun eğiyorlar. Onun emrinin dışına çıkamıyorlar. Değil mi? Bazı yıldızlar vardır. Dünyamızdan trilyonlarca, katrilyonlarca büyüklükte. Bu kadar büyüklükte bir de milyarlarca, milyarlarca yıldızlar var. Şimdiye kadar astronomikle tespit edilen milyarlarca yıldız var. Uzayda baktığımızda değil mi? Milyarlarca yıldız var. Ve Cenab-ı Hak bütün bu yıldızları bir arada birbirine çarptırmadan, birbirine önüne koymadan, biri diğerine engel olmadan emriyle döndürüyor. Bu da neyi gösteriyor sevgili öğrencilerim? Cenab-ı Hakk'ın her şeye gücü yettiğini gösteriyor. O zaman seçeneklere baktığımızda ilim, Allah'ın her şeyi bilmesi. Bu da vurgulanan bu değil. Semi, Allah'ın her şeyi işitmesi. Basar, Allah'ın her şeyi görmesi. Kudret, Allah'ın gücünün her şeye Yetmesi. Kudret. Cevabımız kudret olacak. Çünkü yıldızların boyun eğdiği bir yüce yaratıcıdan bahsediliyor. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Buna göre oruçlu bir insan davranışlardan hangilerini yapmalıdır? Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık yapmasın, kötü söz söylemesin. Eğer biri kendine sataşırsa iki defa ben oruçluyum, ben oruçluyum desin diye buyurmuştur. Buna göre oruçlu bir insan 1. Dedikodu yapmalı. 2. Söz ve davranışlarına özen göstermeli. 3. Trafikte hatalı insanlara bağırmalı. 4. Hatasını söyleyenlere teşekkür etmeli. Davranışlardan hangilerini yapmalıdır? A 1 2, B 1 3, C 2 4, D 3 4. Evet sevgili öğrencilerim, oruç tutmak sadece aç kalmak değildir. Hadis-i şerifte de belirtildiği gibi oruç kötülüklere karşı bizim için bir kalkan görevinde görüyor. Yani insan oruçlu olduğu zaman birçok kötülüklerden kendisini alıkoymalıdır. Gözüyle harama bakmayacak, diliyle haram konuşmayacak, kulağıyla haram söz dinlemeyecek. Yani bunlara dikkat edecek. Eliyle iyilik yapacak, ayağıyla iyi yerlere gidecek ve benzeri. Hatırlayalım, aracımıza nasıl oruç tutturabiliriz diye bir soru sormuştum. Değil mi? Ona bunun gibi düşünebiliriz. Aracımıza oruç tutturmak nasıl olur? En çok öğrencimizin cevap verdiği cevap, öğrencilerimizin en çok verdiği cevap, hocam arabayı çalıştırmayacağız, benzin koymayacağız. Bunu kastetmiyoruz. O midenin orucudur. Mideye yemek girmiyor. Arabanın orucu demek, yani eşyamıza da şu anlamda oruç tutturmak, yani aracımızı hayırlı işlerinde kullanmak. Birine yardım edeceksek eşyasını aracımıza koyup örneğin evine götürmek. Yani aracımızı hayır işinde kullanmak anlamında sormuştum. Aracımıza nasıl oruç tutturulabilir? Bu açıdan yani gözümüze nasıl oruç tutturabiliriz? Gözümüzle bakılmaması gereken yerlere bakmayacağız. Kulağımıza nasıl oruç tutturabiliriz? Kötü söz dinlemeyeceğiz. Dilimizde kötü söz söylemeyeceğiz. Bu anlamda. Evet. Buna göre baktığımızda o zaman oruçlu bir insan dedikodu yapmalı mı? Hayır. Yanlış.
Hangisini yapmalı diye soruyoruz. Biri yapamaz. O zaman cevabımız A, B olamaz. Söz ve davranışlarına özen göstermeli. Doğru. Buna dikkat edecek. Cevabımız 2 olur. C'de var, D'de yok. Trafikte hatalı insanlara bağırmalı. Hayır, bu da yanlış. O zaman 3 de olamaz. Zaten D'de, C'de 2, 3 D'de 2 olmadığı için cevabımız D olamıyordu. Hatasını söyleyenlere teşekkür etmek. Allah razı olsun ya, hatamı söyledin. Tabii eğer güzellikle söylediyse daha çok teşekkür de edilir. Bu sebeple bu da doğru. O zaman doğru olan hangisi? 2 ve 4. Yani C seçeneği olacak cevabımız. Dördüncü sorumuza geçelim. Metinde bazı özellikleri verilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Demiri işleyip zırh yapardı. Bunun için ona demircilerin piri denir. Gür ve güzel bir sesi vardı. Zebur'u okumaya başladığında bütün canlar durup onu dinler ve sesinde dağlar yankılanırdı. A. Hazreti Davud Aleyhisselam, B. Hazreti Musa Aleyhisselam, C. Hazreti İsa Aleyhisselam, D. Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Evet sevgili gençler, sorumuzda verilen bu özellikler Davud Aleyhisselam'la ilgilidir. Yani kendisine zebur verilen, demiri işleyen, demircilerin piri olan, güzel sesli olan Davud Aleyhisselam'dır. Bu sebeple sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Bu metinde verilen noktalı yere aşağıdaki kelimelerden hangisi getirilmelidir? Amcasının yanında çocukluk ve gençlik dönemini yaşayan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ticaretle uğraştı. Kendini geliştirdi ve tecrübe sahibi oldu. Yaptığı her işte doğru ve dürüst olduğundan ona Mekke'de güvenilir anlamına gelen nokta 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 denilirdi. A. Ebul Kasım, B. Ceddül Hasan, C. Habibullah, D. El-Emin. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok güvenilir olduğu için Mekkeliler ona Muhammedül Emin demişlerdi. Yani güvenilir Muhammed aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla buraya gelmesi gereken kelime El-Emin'dir. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Ebul Kasım, Kasım'ın babası demek. Peygamber aleyhisselamın ilk erkek çocuğundan dolayı verilmiş bir lakap. Ceddül Hasan, Hazreti Hasan'ın dedesi anlamında. Habibullah, Allah'ın en çok sevdiği kişi anlamında kullanılan bir ismidir. Bu sebeple cevabımız D seçeneği olacak. Altıncı sorumuza geçelim.
Şiirde anlatılan dede aşağıdakilerden hangisidir? Mescidin avlusunda oynayan küçük bir çocukken ben, gölgede namaz kılardı dedem, saçları saçlarıma karışırdı omuzlarına tırmanırken. Medine'nin çocukları ve ben ayrılmazdık çevresinden. Börtü böcek bile kulak kesilirdi bizle konuşurken. A. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, B. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, C. Hazreti Ali radıyallahu anh, D. Hazreti Hasan radıyallahu anh. Evet, verilen şiirde bahsedilen dede Medine'de yaşadığına göre, börtü böcek bile onu dinlediğine göre ve torunuyla oynadığına göre burada bu tür özelliklere baktığımızda bahsedilen kişi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Evet, İbrahim aleyhisselam da torunlarıyla oynamış ama İbrahim aleyhisselam Medine'ye gelmemiş, Mekke'ye uğramış ama Medine yok. Hazreti Ali radıyallahu anh değil. Hazreti Hasan bir ihtimalle bu şiirde bahsedilen çocuk Hazreti Hasan radıyallahu anh da olabilir. Kardeşi Hazreti Hüseyin de olabilir veya başka bir torunu da olabilir. Evet, bu sebeple cevabımız B seçeneği olacak. Yedinci sorumuza geçelim. Bu metinde Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hangi davranışına vurgu yapılmıştır? Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir konuyu anlatırken tane tane konuşması sebebiyle sözcüklerini saymak isteyen kimse sayabilirdi. A. Güvenilir olması, B. Merhametli olması, C. Açık ve net konuşması, D. İnsanlara değer vermesi. Peygamber aleyhissalatü vesselamın tane tane konuşması ile sözcükleri saymak isteyen sayabilirdi buyuruyor. Buna göre baktığımızda Peygamber aleyhissalatü vesselam demek ki konuştuğu zaman o kadar açık ve net konuşuyor ki bu konuştuğu kelimeler tek tek saymak isteyen sayabiliyor. Burada vurgulanan C seçeneğidir. Hatırlayalım, vurgulamak ne demek? Diğer seçenekleri doğru olabilir ama aralarında en çok hangisi olabilir diye bunu arıyoruz. Onun için cevap C diyoruz. Yoksa bir insanın tane tane konuşması karşıdakiyle ona verdiği değeri gösterir. Ama vurgulanan bu değildir. Merhametli olduğunu gösterir. Neden? Hızlı konuşsa karşısı anlayamayacak. Güvenilir olması ile ilgili olabilir.
Ama burada vurgulanan açık ve net konuşmasıdır. Evet, 8. sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisi nezaket kurallarına uygun değildir? İnsanın çevresindekilere karşı gösterdiği kibar, görgülü davranışlara nezaket denir. Nezaket sayesinde insanlar birbiriyle çok daha iyi geçinirler. A. Hasta ziyaretini uzun tutmak. B. Biriyle karşılaşınca selamlaşmak. C. Güler yüzlü olmak. D. Yapılan bir iyiliğe karşı teşekkür etmek. Bu tanımla ilgili hangisi nezaket kuralları ile ilgisi olamaz diye soru soruluyor. Değildir demiş. Bu kelimeye dikkat edelim. Yapılan bir iyiliğe teşekkür etmek bir nezaket kuralıdır. Güler yüzlü olmak bir nezaket kuralıdır. Karşılaşınca selamlaşmak bir nezaket kuralıdır. Fakat hasta ziyaretini uzun tutmak bir nezaket kuralı değildir. Tam tersi hasta ziyaretini kısa tutmak gerekiyor. Uzun olursa hasta çünkü uzanabilir, rahat edemez misafirden dolayı. Onun için hasta ziyaretini kısa tutulması gerekiyor. Seçenekte ise uzun tutmak gerektiğini söylemiş. Bu sebeple cevabımız A seçeneği olacak. Son iki sorumuz. 9. sorumuza geçelim. Bu ayetten aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Artık Allah'ın size helal ve temiz olarak verdiği rızıklardan yiyin. Eğer yalnız ona ibadet ediyorsanız Allah'ın nimetine şükredin. A. Helal ve temiz olan rızıklardan yemeli. B. Verdiği nimetlerden dolayı Allah'a Celle Celaluhu şükretmeli. C. Hak etmeden, alın teri dökmeden para kazanmayı düşünmeli. D. İnsan sağlığına zarar veren yiyecek ve içeceklerden uzak durmalı. Evet sevgili öğrencilerim, bir ayet verilmiş ve bu ayetlerden hangi sonuç çıkarılamayacağı soruluyor. Ayete baktığımız zaman rızıklardan yiyor diyor Rabbimiz. Yiyelim ama hangi rızıklardan yiyeceğiz? Bunu da belirtiyor. Birincisi helal olması, ikincisi temiz olması gerekiyor. Ve eğer diyor Allah'a ibadet ediyorsanız, yalnız Allah'a ibadet ediyorsanız Allah'ın nimetlerine de şükredin diyor. Şükredin dediği için verdiği nimetlerden dolayı Allah'a şükretmeli. B seçeneği çıkartılır. Burası B seçeneği. Helal ve temiz olan rızıklardan yemeli. Zaten burada da belirtilmiş. Burası A seçeneği. İkisinde de var. A'ya da ulaşılır. İnsan sağlığına zarar veren yiyecek ve içeceklerden uzak durmalı. İnsan sağlığına zararlı ise ya temiz değildir ya da helal değildir. Değil mi? Burası da D seçeneği diyebiliriz. Yani hak etmeden, alın teri dökmeden kazanılan para helal değildir. Ayette ise helal rızıklardan yiyin diyor. Dolayısıyla böyle bir sonuç çıkarılamaz. Cevabımız C seçeneği olacak. Son sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlardan biri değildir? A. Hazreti Zeynep radıyallahu anha, B. Hazreti Ümame radıyallahu anha, C. Hazreti Ümmü Gülsüm radıyallahu anha, D. Hazreti Fatıma radıyallahu anha. Radıyallahu anha ne demek? Bunu söyledim. R, A, onu belirteyim kısacası. Radıyallahu anha, yani Allah Celle Celaluhu ondan razı olsun demektir. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kızları Hazreti Zeynep radıyallahu anha var, Hazreti Ümmü Gülsüm var, Hazreti Fatma var, bir de Hazreti Rukiye radıyallahu anh. Dört kızı var sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Bu sebeple cevabımız A, C, D olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. Peki Hazreti Ümame kimdir? Hazreti Ümame Peygamber aleyhisselatü vesselamın kızının kızıdır. Yani torunudur. Hazreti Zeynep'in kızıdır. Evet, bu sebeple cevabımız B seçeneği olacak. Evet sevgili öğrencilerimiz, 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi ile ilgili hazırlamış olduğum 4. deneme sınavı soruları çözümünün sonuna geldik. Hepinizden bu Ramazan ayının hepimiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden diliyorum. Şimdiden sahur vakti yaklaştı. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.